Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bu videoda sizlerle birlikte Logitech M X Master üç fareyi inceleyeceğiz. Bu fare oyuncu fareleri serisinden değil, iş için tasarlanmış bir araç. Zaten video kurgu işleriyle, üç D modelleme ile, tasarım ve çizim işleriyle uğraşanların M X Master ailesini daha önce duyduğunu düşünüyorum. Özellikle de Mac kullanıcılarına, P C kullanıcılarına fark etmeksizin her türlü iş ortamında çok tavsiye edilen bir fare ailesi bu. Peki nedir alameti farikası? Logitech M X Master serisini birinci modeli, ikinci modeli ya da yeni çıkan M X Master üçü niye bu kadar çok tavsiye ediyorlar? Öncelikle şunu söyleyeyim, yeni çıkan derken bile aslında aklımdan şu geçiyordu. Bu M X Master serisine sadece birkaç yılda bir yeni bir model ekleniyor. Zira oyuncu serilerinde olduğu gibi her yıl moda değişmiyor, her yıl yepyeni sensörler ya da çok farklı özellikler, değişik ergonomiler bu aileye gelmiyor. Aldığınız zaman yıllarca kullanmanız ve üretkenlik elde etmeniz için tasarlanmış bir fare serisi olduğu için her modelin arasında çok uzun zaman var. E doğal olarak bu serinin kullanıcıları da kullandıkları fareden memnun kalıp tavsiye edebiliyorlar ve uzun yıllar boyunca aynı ürünlerin piyasada kullanıcılar tarafından birbirine tavsiye edildiğini görebiliyorsunuz. Bizim video kurgu sistemimizde de içeride Logitech'in M X Master serisinden bir fare kullanılıyor. Peki neden? Niye bu kadar çok tavsiye ediliyor? Esas olay bu farenin üzerindeki kontroller, elinizin altındaki ergonomisi ve saatlerce çalışırken bileğinizi yormaması. Daha önce hatırlarsanız yine Logitech'in farklı ergonomik farelerini incelemiştik. Bu tarz ürünlere özellikle ilgi duyma sebeplerimden bir tanesi geçmişte çok fazla çalışırken bileğimde rahatsızlıktan daha önce biraz dert çekmiş olmam. Şimdi doktor değil ama bir kullanıcı olarak, doğal olarak teknolojiye ilgili bir kullanıcı olarak bu ergonomik kısmının elin rahat etmesinin çok önemli olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Uzun saatler boyunca çalıştığınız zaman elinizin altında küçük değil, büyük, elinize destek olan ve açısı bileğin doğal ergonomisine uygun bir fare kullanmak istiyorsunuz. Ne kadar laptopların ya da pek çok bilgisayarın yanında küçük, rahat taşınabilir fareleri kullansak da olay masaüstü ya da dizüstü bilgisayarda oturup da bütün bir gün boyunca çalışmaya geldiği zaman bu tarz büyük bir fareyi arıyorsunuz. yüz yirmi dört nokta dokuz, seksen dört nokta üç ve elli bir milimetre ölçülerindeki bu fare yüz kırk bir gram ağırlığa sahip. Ayrıca bir de U S B alıcısı var. Bu fareyi hem U S B üzerinden yani klasik kablo ile hem iki nokta dört gigahertz kablosuz olarak hem de Bluetooth olarak kullanabiliyorsunuz. Aynı anda üç farklı sistemi birden bağlayıp aşağıdaki tuş aracılığıyla üç sistem arasında geçiş de yapabiliyorsunuz. Yani birden çok sistemi aynı anda yönetmek için oldukça güzel bir özelliğe sahip.
Aynı zamanda farenin altındaki Dark Field sensör, yani özel tarayıcı da farklı yüzeyler üzerine çalışabiliyor. Nedir bu yüzeyler? Yeterince kalınsa cam bir masada bile bir fare altlığı olmadan algılayıp dört bin D P I çözünürlüğünde maksimum tarama yapabiliyor. Bu farklı koşullar altında çalışırken ya da bir yere götürürken de yüzey seçmeden çalışabilen bir fare arayanlar için çok güzel bir haber. Logitech'in bu sensör teknolojisini kullanan farelerinde gerçekten çok değişik koltuk üzerinde, kumaş üzerinde, kütüphane rafında kullandığımız zaman taramanın gerçekten çok iyi çalıştığını görmüştük. O yüzden bu Dark Field teknolojisi benim sevdiğim teknolojilerden bir tanesi. Tabii ki oyun sensör teknolojilerinden farklı ve amacı her yerde çalışabilmesi. Nominal çalışma değeri bin D P I olan bu farede elli D P I'lik adımlar aracılığıyla burada farenin hassasiyetini ayarlayabiliyorsunuz. En az iki yüz, en çok dört bin D P I tarama yapabiliyor. Günümüz oyuncu fareleri on bin, on iki bin, on beş bin D P I gibi çok yüksek hızlı tarama hızlarına çıkabiliyor. Ancak buradaki amacımız çok hızlı hareket etmekten çok daha hassas bir şekilde çizimlerimizi ve işlerimizi yapabilmek. Kaldı ki dört bin D P I hiç küçümsenecek bir değer değil. Oldukça hızlı bir şekilde yüksek çözünürlüklü iş istasyonlarında ve bilgisayarlarda çalışabileceğinizi söyleyebilirim. Ancak bunu özellikle vurgulamamın sebebi şu, bunun bir oyuncu faresi olarak tasarlanmadığını bilmeniz gerekiyor. Daha önce Logitech'in Lightspeed G üç yüz beş faresini incelemiştim ve o tarz bir oyuncu faresi kullandıktan sonra piyasadaki en kaliteli ya da en güzel kablosuz fareler bile onun yanında hassasiyet olarak yanına yaklaşamıyor. İşte bu yüzden böyle arada ciddi bir fark ve ayrım var. Bu farenin esas kullanımı dediğim gibi iş olduğu için üzerindeki tuşlara ve bu tasarımın farkına bakalım. Oldukça yüksek yapısı sayesinde eli hafifçe yukarıya doğru kaldırıyor ve elinizi kaplayarak elinizin altında onu dinlendiriyor. Yani fare elinizi rahatlıkla taşıyabiliyor diyebilirim. Kablosuz bir şekilde kullandığım için genellikle çok özgür ve rahat olduğumu söyleyebilirim. Benzeri şekilde M X Master serilerini ofisteki arkadaşlarımızla kullandıkları zaman kablosuz kullanmayı tercih ediyorlar. Zira bu farenin önündeki U S B tip C portu sayesinde kolayca cep telefonu şarj cihazıyla ya da herhangi bir tip C kablosuyla bir dakikada saatlerce kullanılacak kadar şarj etmek mümkün. Normalde bir aydan daha uzun yetmiş güne varan bir kendi içerisindeki bataryanın kullanım ömrü var. Ancak tabii ki ne kadar yoğun kullandığınıza ve ne mesafede kullandığınıza bağlı olarak buradaki bataryanın ömrü değişecektir. Genellikle şarj etmeyi unutacağınız kadar aralıklar uzun oluyor. Aslında içerisine kalem pil takılarak kullanılan kablosuz fareler de var. Fakat ben çevre gereği onda da şarj edebilir kalem pil kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ama bunun içerisindeki dahili bataryayla pilleri değiştirme, atma gibi olaylar yok. Hep içerisindeki o beş yüz miliamperlik batarya rahatlıkla şarj edilip kullanılabiliyor. Kullandığınız mesafeye de biraz bağlı demiştim. on metreye kadar da sinyalde herhangi bir sorun olmadan rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Fakat bu fareyi on metre mesafeden kullanacak çok fazla kişi olduğunu zannetmiyorum. Genelde amacı dediğim gibi oturup işinizi yapmak.
Peki buradaki tekerler ne işe yarıyor demiştik. Üstteki özellikle MagWheel şu ana kadar kullandığım en iyi fare tekeri. C N C makinesinden çıkmış metal bir teker var burada ve özellikle hızlı moddayken bunu kaydırdığınızda bir saniye geçen sürede bin satırlık kaydırma yapabiliyor. Bu uzun kod satırlarına, Excel tablolarına ya da yukarıdan aşağıya akıp giden bol miktarda hata dökümüne bakarken insanın çok işine yarayan bir özellik. Fare tekerini kaydırıyorsunuz ve o aşağıya doğru durmaksızın akıp devam ediyor. Bu manyetik teker teknolojisini hemen hemen bütün farelerde istediğimi söyleyebilirim. Özellikle bu farenin bu kadar çok tavsiye edilmesinin sebebi de daha önce bu MagWheel'ın kullanımıydı. Bunun bir de ikinci kullanımı var. Ratchet mod deniyor ona da. O da adımlı bir teker kullanmanızı sağlıyor. Bazı uygulamalarda sınırsız kaydırma ya da hassas yumuşak hareket değil de daha tık tık bir hareket istediğiniz zaman da önündeki tuşa basarak Ratchet modu etkinleştirebiliyorsunuz. Free Spin'de bunun kapalı olduğu mod. Onda dediğim gibi serbest kaydırma yapıyorsunuz. Ancak orta tekerin haricinde sol ve sağ tık tuşlarının da çok güzel bir hissiyatı var. Elimin altında bastırırken bu tuşları kullanmak gayet zevkli. Sol kısma geldiğimiz zaman zaten baş parmağımızı dinlendiren ve kapsayan bu kısımda yan teker var. İşte bu yan teker Adobe Premiere'deki zaman çizelgesi üzerinde çalışırken muazzam derecede yararlı oluyor. Pek çok farklı uygulama bu tekerin yan kaydırmasını destekliyor ve yukarıdaki pencerede videoyu görürken aşağıdaki zaman çizelgesini bununla kaydırmak, tutup da tekrar imleci hareket ettirmeden, çalıştığınız kısmı değiştirmeden size rahatlıkla bu alan içerisinde hareket imkanı sağlıyor. Zaten tek başına bu fareyi alma sebeplerinden bir tanesi buradaki yan kaydırma tekerinin de çok başarılı olması diyebilirim. Yine buradaki diğer tuşlara baktığımızda yukarıda iki tane tuşumuz var. Baş parmağımızı yukarı kaldırarak bunlara basabiliyoruz. Varsayılan olarak ileri ve geri olarak tanımlanmışlar. Bir de baş parmağımızın altında yüzeye yakın bir tane tuş var. İşte bu tuşa basılı tutarken de farklı komutları kullanabiliyoruz. Yazılımı kurduysanız gesture denilen bu jestler sayesinde tutup da fareyi kaldırıp aşağıdaki tuşa basmadan üç farklı bilgisayar arasında geçiş yapabilirsiniz. Ya da Mac'te trackpad'e alışkınsanız ondaki gesture'lar yani jestler, hareketler gibi değişik kullanımlara sahip. Görev pencerelerini görme ya da uygulamayı öne alma gibi şeyleri buradan rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Cihaz Windows yedi sonrası bütün işletim sistemi sürümlerine destek veriyor diyebiliriz. Tabii ki biz Windows on ile en güncel sürüm ile maksimum verimi tavsiye ediyoruz. Logitech'in kendi Options yazılımını kurup kullandığınız zaman bununla birlikte ayarlara erişebiliyorsunuz. Özellikle tuş işlevlerini görmek, fareye daha hakim olmak için her zaman bu yazılımı kurmanızı tavsiye ederim. Kaldı ki cihazların bazen kablosuz dongle'larına ya da cihazların kendi firmware sürümlerine güncellemeler geldiği zaman da U S B kablosuyla bağlayıp buradan hem şarj ederken hem güncellemenizi yapabilirsiniz. Ayrıca isterseniz U S B kablosu takılı şekilde de kullanabilirsiniz. Onu da belirteyim. O da herhangi bir şekilde engel teşkil etmiyor.
Mac'te M X Master serisini sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Hatta biz Hackintosh denemelerimizde de yine sorunsuz bir şekilde çalıştığını doğruladık. Bunu farklı bir cihazda kullanmak istiyorsanız yine Linux desteğinin de olduğunu belirtelim. Benzeri şekilde iPad'ler, tabletler aslında Bluetooth ile ya da U S B ile bağlayabileceğiniz hemen her fare platformunda bunu kullanabilirsiniz. Fakat şöyle bir şey var. Yazılım ile birlikte bu jest desteği genellikle Windows ve Mac için tasarlanmış özellikler. Yani yazılımı kuramadığınız her cihazda bütün tuşların aynı işlevleri vermesini bekleyemezsiniz. Temel fare olarak kullanırsınız. Bir yazılımı daha var Logitech'in. Daha önce de üzerinde durmuştuk ve bütün incelemelerde zaten bu yazılımın bahsinin geçtiğini görürsünüz. Logitech Flow yazılımı. Bu Logitech Flow yazılımı da özellikle Windows ve Mac arasında bağlantı kurmakta uğraşmayacak olan ya da zorlanacak olan kullanıcılar düşünülerek tasarlanmış. Bu farenin yazılımını bütün cihazlara kurup cihazlara bağladığınız zaman iki üç bilgisayar arasında sürükle bırak ile dosya transferi yapabiliyorsunuz. Yani dışarıdan cihazlar arası bir bağlantı da sağlamış oluyor. Bu da bence çok kıymetli. Çünkü illaki Mac'te çalışılması gereken bir program ve dosyayı uyumluysa Windows'a aktarmak için başka bir şeyle uğraşmıyorsunuz. Logitech Flow üzerinden kolaylıkla aktarabiliyorsunuz. Ya da bir penceredeki veriyi alıp diğer pencereye yine bu yazılım sayesinde aktarmanız mümkün. Ben şu ana kadar çok memnun kaldım. Özellikle aynı anda birden çok farklı işletim sistemi bilgisayarı karşınızda kullanıyorsanız zaten M X Master üç ile birlikte Logitech'in yine birden çok cihaz destekleyen klavye kitlerini kullanabilirsiniz. Bu inceleme ile birlikte diğer yayınlayacağımız Logitech ürünleri de elimize ulaştı. Özellikle ofiste kullanım için kulaklık ya da farklı amaçlar için klavyeleri de paylaşıyoruz. Bunların hepsini izlediğiniz zaman aslında ekosistemi daha çok anlayacaksınız. Peki niye bütün incelemeler ya da internet üzerinde gördüğünüz herkes bu ürünü bu kadar çok beğeniyor ya da bu kadar çok övüyor? Çünkü M X Master seri olarak, aile olarak gerçekten vazgeçilmez bir fare diyebilirim. Buradaki kaydırma tekerlerinin işlevlerini gerçekten iş yaparken kullandığınızda, bu fareyle çizim yaptığınızda, Premiere'de video editlediğinizde ya da başka işlerle sekiz saat, on saat, yirmi saat uğraştığınız zaman anlayabiliyorsunuz. Ergonomik tasarımı çok güzel bir fare. Eliniz çok rahat ediyor. Ağır ve büyük görünüyor. İnternet üzerinde bazı kullanıcılar bunu eleştiriyor ama küçük ve hafif farelerden daha az yorucu ve daha dinlendirici olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kullanıcıların tabii ki karakterleri ve el alışkanlıkları birbirine göre farklı olacaktır ve dünya üzerinde bu fareyi sevmeyen kullanıcılar da olacaktır. Ancak şahsi tavsiyem Mac ya da Mac cihazlarının hepsiyle birlikte tutup da Magic Mouse'a paranızı harcamak yerine M X Master serisinden M X Master üçe bütçeniz yetişmese bile daha önceki modeli ucuza bulursanız alın ve kullanın. Doğrudan işlevsel olarak çok daha büyük bir fayda göreceksiniz. Kaldı ki bahsettiğim bu Dark Field tarama teknolojisi, yazılım desteği ve cihazın sağlamlığı da çok güzel. Aldıktan sonra bir iki yılda bir değiştireceğiniz bir şey değil, dört beş yıl hatta daha uzun süre rahatlıkla kullanabileceğiniz bir fareden bahsediyoruz burada. Peki fiyatı ne? Fiyatını hak ediyor mu? Ben incelemeyi yaptığım sırada sekiz yüz T L piyasa fiyatı gördüm ve bunu o günün dolar kuru üzerinden yüz on altı dolar olarak bütün vergiler dahil çevirdim.
Yani yüz on altı dolar Türkiye'deki vergileri de dahil ettiğiniz zaman aslında çok iyi bir fiyat. sekiz yüz T L eski fiyatlarla karşılaştırdığımız zaman T L'nin daha değerli olduğu günlere göre biraz fazla görünebilir. Ama şunu söyleyeyim, piyasadaki fare ve klavye fiyatlarına ya da diğer ürünlerin fiyatlarına baktığımız zaman ileride bedava diyebileceğimiz, iş için aldığınız zaman parasının her kuruşunun karşılığını size verecek bir fare. İşte bu yüzden gönlü rahat bir şekilde editörün seçimi olarak tavsiye edebiliyorum. Tabii ki eksiler artılar konusuna gelecek olursak bu yeni tasarımdaki şekil değişikliği daha önceki M X Master kullanıcıların hepsinin her zaman beğeneceği bir şekil değişikliği olmayabilir. Daha önceki M X Master serilerindeki işlevleri koruyup bunları geliştirmesine karşın aralarında eski modelde işinizi görüyorsa kullanmaya devam edebilirsiniz. İlla yeni modele hemen geçmeniz gerekmiyor. Fakat daha önce hiç bu seriyi kullanmadıysanız doğrudan M X Master üç ile giriş yapmanızı, kullanmaya alışmanızı ve üretkenliğinizi arttırmanızı tavsiye ederim. Her türlü soru ve yorumunuzu bizlerle aşağıda paylaşabilir. Aylık Technopat sistem tavsiyelerinde ve diğer sosyal bölümlerimizde özellikle ürünlerle ilgili diğer konuları da açıp bizlere ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.